Yıl bin dokuz yüz elli yedi, aylardan zemheri, Şebinkarahisar'ın kara şenşesi, ahurdan bozma bir ev, anamın başında üç çocuk, dördüncü yükü ben olmuşum. Yırtık bir peştemal kundağım olmuş, ebem kim belli değil, göbeğimi yoksulluk kesmiş. Zıbın, çul, çaput ne ki, koymuşlar sıcak höllüğün içine, yoksulluğuma sarılıp mışıl mışıl uyumuşum. Nerede oyalı bir kundağa sarılı çocuk görsem, anlatamam size yürek sızımı. Doğum günüm de yok benim. Bir tek bildiğim çavuşgilin ocağa düşüp yanan çocukla kırkım karışmış benim. Biraz da ondandır herhal bahtımın kavruk olması. Daha sürünürken bahçe duvarından çıkan bir yılanı tutmuşum. Anlayacağız yılanlara o günlerden alışığım. Zarife abla hastalanınca portakal göndermişler İstanbul'dan. Küllüğe attıkları kabuğu yemişim. Bu benim ilk meyve yiyişim. Bu yüzdendir meyve ağacını, meyveleri çok sevişim. Karlı, soğuk, çepel günleri sevmiyor o içimdeki çocuk. Hep elleri üşüyor. Bir türlü ısındıramıyorum. Ne değilsen faydası yok. Susmuyor, susturamıyorum. Ben zemheri çocuğuyum. Bir yanım ısınsa da bir yanım hep bu yar benim.